Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar merhaba. Bugün biz kuzenimle beraber, kuzenim bir organizasyon yapmış. Böyle kendin pişir kendin ye eğlence tarzı bir yere geldik. Sağ olsun o bütün organizasyonu yaptı. Hazırlayın işte kendinizi dedi, götüreceğim dedi. Cumartesi akşamı o yüzden böyle bir yere geldik. Ve tabii ki sizin için çekmezsem olmazdı. O yüzden buradan itibaren başlıyorum. Aslında evden başlayacaktım ama çok meşguldüm. Çıkana kadar bayağı hazırlık falan vardı. Şimdi bugünü sizinle paylaşmaya karar verdik. İnşallah siz de çok mutlu olur. Zevk alırsınız. Eğlenceli olur. Görüşürüz içeride. Sana bakarken. Bugünkü <laughs> gösterince <laughs> kediler de içeride bu arada.
Nerede?
Kediler içeride.
Hmm.
Şimdi var ya, onlar et kokusunu alacak ya aşkım.
음.
Et kokusuna gelecekler.
밀어.
Dur. Kapatayım tekrar.
그래.
Bu arada evet, kedileri de göster bak. Burada kediler.
음. 음.
Burası sıcak. O yüzden sıcağa en yakın böyle. Masaya oturtmuş. Ben çok üşüyorum da. Geldik masamıza sonunda. Dur. Dur. Evet, şöyle sizi göstermeden şey yapıyorum sorun olur diye. <laughs> Sıkıntı yok mu? Bak gösteririm. <laughs> Tamamdır. Evet, burada şimdi geldik. Böyle burası kendim pişir kendin ye tarzı olduğu için böyle eşyaları da hazırlıyoruz. Kendi böyle etleri metleri. Biraz sonra mangal yapacağız. Ceyhun da burada. İnsanlar da bakıyor. Neden? Çünkü bir Koreli var mekanda. Herkes gülümsüyor ona. Tamamdır, hadi oturuyorum yerime.
Ya Diyarbakır.
<laughs> Böyle arada çekiyorum. <laughs> 자기 뭐해?
뭐
뭐 하는지 알고 있... <laughs> 아, 양념하는 거야?
양념.
Avcarlayacaksın eti. 어떻게 하는지 알고? 역시. Koreli şef. Yap. <laughs>
Zeytin sonra.
Önce yağı süreceksin dedim, sonra şeyi dökeceksin.
Benim için fark etmez. Fark etmez, iki şekilde de olur.
Aferin ya, çok iyi yapıyorsun valla.
Hı.
Saragoyuz aşkım. İbrahim abim ne yapıyor şu an? İbrahim ne yapıyorsun?
Operasyona başlıyorum.
Şurada aç o şeyi. Maç varmış, maç izliyor.
Bak şalgam var ya zaten burada. Ha var mı şalgam var mı?
Aynen, şalgama gerek yok ya, şalgam var.
Bak yüzünüzün görünmesinde problem var mı?
Şu an için yok. Hiç sıkıntı yok abla, problem. Benim için sıkıntı yok. Ya çekiyor ya.
Göstereyim, göstermeyebilirim.
Yo, olur olur, fark etmez.
Fark etmez mi?
Koreler de izlerler bizi.
<laughs> Evet. <laughs>
Abi biraz yönlendirebilir miyiz ya?
Tamam. Buradayız.
Yavaş yavaş.
Bir dakika gelme lan.
Bak. Şimdi çekecektim de ayarlayamadım. Şu an var ya, sırf YouTube yapacağım diye hiç şey yapamıyorum, ilgilenemiyorum. <laughs> Etrafla dedim kusura bakmayın siz mezeleri koyun, geliyorum hemen. İşten kaçmak gibi olmasın diye. Şöyle ortalığı.
Oho.
Ceyhun şu an izliyor bunlar ne diye. <laughs> Kendi kendine şeyini öğreniyor, sistemini öğreniyor. Aşkım ilginç mi?
Hı? İlginç. Çok ilginç.
Hoşuna gitti mi?
Hı. Oo.
İbrahim abim de burada maç izliyor.
Aynen.
Allah'ım yarabbim.
<laughs>
Galatasaraylı. Fanatik fanatik. Oraya köpeğe. Heh, ayarlayacağım diye ayarladık bence. Ayarladım şu an. <laughs> Şunlardan birazcık yiyeyim çekeceğim de hiçbir şey yemedim, acıktım. Şuradan ekmek alacağım. Çekerden hana banko bak. Teşekkür ederim. Biraz meze yiyeyim önce. Çekil kedi sandım ha. Canım çekti. Çok güzel sebzeler. Ben sebze hastası bir kızım çünkü. Değil mi? Bir de şalgamım da burada. Bir dakika, şalgamım nerede? Göstereceğim şaka yapma. Burada. Şalgam. Onun ne? Burada, bu yukarıya doğru. Yukarı. Tadam. <laughs> Ben şalgam içiyorum.
Sarı sarı değil. Değil mi?
Güzel. Beğendim mezeyi.
Başka istediğiniz bir şey varsa söyleyelim.
Doğru, güzel şu anda.
Ben bak bizim standart yediklerimiz hep bunlar. Böyle hibeş falan sevmiyorum. Humusu hiç sevmiyorum.
Ben de humus sevmem hiç.
Böyle patlıcan falan karışık şey yapıyorlar ya. Onu
Ben de hiç sevmiyorum. Beş olmazsa olmaz ya.
5'e bir türlü alışamam.
Yılbaşında aldım ya, hala duruyor işte ya.
Bunu mu?
Çıkarken aldım ben.
Ben de çektim.
잠깐만.
Bir beş yapmış bir kase.
저기, 저거 나눠, 저거. 이거 잘랐다.
Nano?
나눠.
Bunu şey yapayım, servis yapayım mı?
Ya almak isteyen alır ya.
Öyle mi?
Ha sen mi getirdin onu?
Yok, bilmiyorum kim. 자기야 이거 누구 가져왔어?
O tabak sizin tabak ya.
어머니가.
Aa, annem.
Teyzem bana da verdiydi. Belli sizin tabak tanıdık geldi bana.
Nerede?
Rus salata. Bende de var bir tabak.
Bunu servis, evet. Servis yapayım.
Hayır, hayır, annem gönderdi.
Annem yaptı. Annem. <laughs> Dur bir kaşık, şöyle kaşık 깨끗한 거.
Efendim.
Bu yeni.
He.
Bu yeni.
Geniş yer var ya, sol tarafta bak.
Şöyle bir. Ceyhun gel. Aşkım. Servis yapıyorum.
Teyzem Kültür'de oturuyor. Osmanlı Kahvesi'nin oturuyor.
Rus salatası.
Benim Necdet Osman. Sen de git lan.
Aşkım gel sen de.
Siz bu gece bir yere gitmeyin.
He?
Bugün güzeldi ama.
Şu çok güzel, acılı.
Yemin ediyorum bütün saklı kente etiket olduk ya.
Seversin.
<coughs> Mercimek köftesi de almışlar. Levent abi olsaydı şimdi hepsini yerdi.
Mercimek köftesi.
<laughs> Şu değil mi?
Aa anneme bak hiç.
Teyzem gönderdi. Teyzem gönderdi ya. Teyzem sarma gönderdi.
Evet.
<laughs> Mercimek köftesi gönderdi koyuyorum dedi.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben annemin ne koyduğunu hiç bilmiyorum ha.
Ben biliyorum hepsini.
O hazırladı hepsini çünkü. 자기 이거.
Oğlum diyor piknik sepeti yapıyorum ben diyor.
내가 할게, 내가. 아니, 놓아. Ha. Bıçağı elden almamayı öğrettiğim için bıçak elden alınmaz.
Onlar batıl inançlar.
Yok, ben inanıyorum.
Ya ben de inanıyorum. Ben de almam. Böyle maket bıçağı bile olsa çok şey değil de.
Şamanizmden geliyor genelde bunlar.
Sen şey Dijon anahtarını alıyor musun ellerine?
Ben inanıyorum yani hani şuna da mesela anlamları var hep aslında bunları.
O da
Çok inanmamak lazım da hani inanma da böyle şey de yapma.
Dijon anahtarıyla kavga çıkabilir yani. Niye? Bıçak böyle ya, böyle doğrultmaktır o ya.
Merhabalar.
Hoş
Aklıma hoca olmuyor.
Heh.
Dönün de bu tarafa doğru
Hoş geldin.
Merhabalar, ben Begüm.
Begüm, kuzeni, teyzemin kızı. Halil'in kız arkadaşı, Halil'in iş yerinden.
Memnun oldum. Merhabalar.
O Ceyon.
Ceyhun, eşim. Ciddi.
Güney Kore üretim.
그 하나 더 그거 줘야겠다, 근데.
마마?
아, 젓가락.
젓가락?
Görüp mü?
자기 이건 조금만 들어와
Oraya koy, Ceyhun'la
Oraya
떨어졌어.
ayarlarsınız ya.
Sonra geçirdiler. Hayırlı olsun.
Aşkım çok kötü yaptım. Ay çok kötü oldu.
Metrodan.
Yüzünüzün çıkmasında bir beis var mı? Tamam. Şöyle çekeceğim de. 잘한다.
Bu değil. Bu değil.
Onu ben yerim diyor. Eğer pişmemişse iyi diyor.
Biraz daha pişiririz ya.
Bu hikayede yalan Cihan olacak.
Yiyorsa bıraksın. Yiyorsa bıraksın.
<laughs>
Yapraklarını yolacaksın.
Aşkım yapma yapma.
Hani kaç lira işte?
2. Reçel olur, reçel külden.
Yap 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 hadi yap tamam.
1, 0. Oo, alkışlar.
Ah, sana alkışla şimdi. <laughs> Öyle kalırsın işte. Allah Allah.
İstemiyor musun? Al o zaman abiye gerek yok.
Bu ne Mira'da? Girmiyor okula.
Çok büyük, çok büyük.
Hayır ya, ben de hiçbir şey istemiyorum. Ben yeterince doydum
Al,
Benim kulağım mı?
çiçeğe.
istemiyorsan ver geri abi.
Yok, yok.
Tamam al abi.
Heh, bak oraya. Video mu çekiyor Melisa?
Ver ben geri veririm.
Video mu?
Evet.
Tamam videoymuş.
Bu sanayici para var bunda abi, yalan söylüyor.
Kulağıma girdi.
<laughs>
Teşekkür ederim Melisa'cığım. Dur dur tamam böyle yapacağım. Çok güzel oldu. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Yalnız adisyona ekleniyormuş, haberin olsun. <laughs>
Abi gerek yok.
Ankara'nın bağları da yolları. Ay Allah'ım ya.
Mustafa gel lan buraya. Ben içiyorum.
Aldım yarı elinden, boynumu büke koydum. Anamın bağlarda, büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum, ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kolları.
Hocam buyur. Bir bilelim lazım.
Ha,
Tahmin ettim zaten ha.
Arkadaşlar Ceyon'un oynamadığı herhangi bir dans kalmadı.
Zılgıt çekmesinden bildim ben o taraftarın oldum.
Her şeyi oynuyor. Yan masadan da hatta onu da aldılar, halaya falan soktular. <laughs> Bak bunlar makara geçiyor şu anda. Ben YouTube çekemiyorum böyle olursa.
Çekemiyor işte.
<laughs> Çekemiyorum.
Durmuyorlar.
Kuzenimin arkadaşları ve kuzenim beni.
Yarım yarım. Evet yarım.
Arkadaşlar o kadar matrak ki her lafıma bir şey buluyor bunlar.
100 dolar.
<laughs> Konuşamıyorum düzgün.
Arka planda çok kötü muhabbetler dönüyor.
Onu da çok öldürür abi.
Vallahi öyle. Şimdi dansı falan da öğretti.
Bize gelişi çok kötü.
Biraz önce gül falan aldı o. Ah, arkada köpek varmış. Dur şaşırdım birden.
오,
Neyse şu anda her telden şu anda dans ediyor yani. 마음에 들어 자기야?
çok
어때?
Şimdi
çok beğendim.
터키
Çok beğendim.
slow'a bağladık.
분위기 마음에 들어?
Çok beğendim. Çok beğendim.
Çok beğendin. 그러면 제일 좋아하는 게 뭐였어?
제일 좋은 건 없는데 그냥 전부 좋은데 her şey, her şey, her şey, her şey.
다 좋아? 분위기 좋아, 춤추는 게 좋아, 다 좋아? Her şey. 친구 이런 게 다 좋아?
Kore 플러스 하와이요.
한국에서 <laughs> Kore'de böyle bir şey yokmuş. Tabii ki olmaz. Bizim havamız farklı tabii ki Türkiye'nin. Hem arkadaş ortamı hem neyse bunu yaşadığı için de ben de çok mutluyum.
Look, 예, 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 부게, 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 부게.
Kuzenim sayesinde o da böyle bir organizasyon yaptı çünkü. Şu an sohbet ediyor. Bak burada hep böyle matrak, muhabbet. Neyse arada böyle yine konuşurum. Görüşmek üzere.
Yok yok.
Ceo abi.
Ha?
나,
Sen Ceo, Leva.
Tabii tabii.
Leva abi. Repeat Leva, Leva.
Sen otur.
Ha, aynen bak ya.
Ha. Oy, Levoş'um benim.
Ne dedi ne dedi?
제 90년생이야.
Fotoğraf
Benim de aynı yaşta Leo. Ben de 90'lıyım, o da 90'lı.
Ben abiyim deme.
Öpün lan elimi hepiniz.
Tabii tabii sen abi.
Ben abiyim deme.
Para istiyorsun. Aa yok yok yok.
Kadıköy Boğazı'nda ya ben abisiyim.
36.
Olur mu? Hayır yapacağız şimdi.
Ceo şunu kaybedeceksin koy cebine, burada hırsız çok.
Ne?
O orada mıydı? <laughs> Bak.
Money cebe koy.
Cebe cebe.
Sağ ol ya.
Elini öpeyim. İndira Gandhi, İndira Gandhi cebe koy cebe koy.
Cepçilik yapacağım değil mi?
Yok. Bardağı oraya koyma. Bardağı bulamıyorum. Abi adamın yok, adamın. Sen içme dedin diye ben içmiyorum artık.
Abinin sözünü dinliyorsun değil mi?
Yok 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 asla. Asla asla iç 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 iç. Biz iç.
Levent abi bedava bira içmek ister misin?
Biz iç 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 iç.
Bitti bitti. Bitti gelsin işte.
Yok mu?
Ben de biliyor mu? Biliyorsun canım. Öğrettik ya hepsini canım.
İç.
Hayır hayır.
Sen içmek istiyor musun? İstemiyor musun?
İstiyorum, içeceğim zaten. Ama dibine vurmayacağım yani.
İç.
Bak sana yemin ediyorum bunu söyle.
Halil.
Oo adam. Adam.
Hayır adam sana söylüyor ya.
Ankara'dayken almıştım.
Ben götür zaten.
Ben de taşımasını anlamadım. Kocaman. Ama böyle değil zaten çok
Vallahi helal olsun.
Ne yapsanıza? Onun şeyde
Böyle yapacağız.
Oh!
Ah!
Kaçıyor ya. Ana ay kaldırın kocayı kaldır. Abi koş peşinden. Koş peşinden.
Oğlum şeftali dolu.
Haydi basmaya gelmez.
Böyle dönüyor, dönüyor ama. Böyle dönüyor.
Elin kızı naziktir, el kızı naziktir, aman kısmete gelmez. Oynasın, eller diller oynasın diller, eller ne derse de. Amanın oynasın, eller diller kaynasın diller, eller ne derse desinler.
Umarım siz de çok eğlenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı, yorum bırakmayı, düşüncelerinizi bu geceyle ilgili belirtmeyi unutmayın. Ve Begumella kanalını sevmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.